Herkese mutlu yıllar, başarılar dilerim.
Yeni yılda umutlarınız gerçek, mutluluklarınız sonsuz olsun. Sağlıklı ve mutlu yıllar.
Yeni yılda tüm düşlerinizin gerçekleştiği, her şeyin gönlünüzce olduğu, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl dilerim. İyi yıllar.
Herkesin yeni yılını kutluyorum. Koronasız bir yeni yıl diliyorum.
2021 güzellikleriyle gelsin. Sevgi, esenlik, sağlık getirsin her birinize. Sevgiler.
Başkalarının yaşamında ve kendi yaşamınızda güzellikler oluşturabileceğiniz bir yıl olsun dilerim.
Her birinizle ayrı ayrı kıvanç duyduğumu söylemek istiyorum öncelikle. Neden mi? Çünkü sizler çalışkansınız, başarılısınız, tüm zorluklara karşı yılmadan azimle çabalamaya devam ediyorsunuz. İşte ülkemizin de sizin gibi gençlere çok çok gereksinimi var. Sizleri çok seviyoruz. Yeni yılın başta sağlık, başarı ve güzellikler getirmesini diliyor. Hepinizin ayrı ayrı yeni yılını kutluyorum. Sevgilerimle.
Merhaba gençler. Salt bu yılınız değil, her yılınız güzel geçsin. Salt bu ayınız değil, her ayınız verimli geçsin. Salt bu haftanız değil, her haftanız olumluluklarla geçsin. Salt bu gününüz değil, her gününüzde esen olun. Sevgiler.